Öncelikle bu basın duyurumuza katılan basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Ankara'dan, Genel Merkez'den Sayın Genel Başkanımızın selamıyla Kahramanmaraş'a görevlendirmeyle geldik. E, Deva Partisi olarak her ay e, bir Genel Başkan Yardımcımız e, büyük illerimizi, teşkilatlarımızı e, ziyaret ediyor. iki bin yirmi senesinde kurulan Deva Partimiz Türkiye'nin bu derin sıkıntılarına çare olmak, deva olmak için bir araya gelen doksan kişi şu anda bütün teşkilatlarımızla beraber, üyelerimizle beraber kocaman bir aile oldu. Biz Deva Partisi olarak siyasete, Türkiye'nin siyasetine yeni bir soluk, yeni bir üslup getirmek üzere yola çıktık. Derdimiz sadece kötüyü göstermek değil, bu kötü gidişin çözümlerini de ortaya koymak. Genel merkez, Türkiye'nin derinleşmiş genel yapısal problemlerine çözüm bulurken, il teşkilatlarımız da yerelin her zaman yanında bütün sorunlarını dile getiren büyük çalışmayla, büyük özveriyle, kadınlarıyla, gençleriyle onlara yol göstererek çalışmalarına devam ediyor. Ee, bu derin sıkıntımızda her zaman teşkilatlarımızla bizler de söylüyoruz. Ümit var, Türkiye çok güçlü bir ülke.
Biz Kahramanmaraş'ta yıkım, israf ve rant belediyeciliğinin artık sona ermesini istiyoruz. Şehrimiz son otuz yıldır belediyecilik olarak kötü yönetilmektedir. Şehrin gelişmesi için harcanması gereken maddi ve manevi kaynaklar gerekli planlamadan yapılmadan, istişare edilmeden pervasızca har vurup harman savrularak yapılmaktadır. Oldu bitti mantığıyla şehir yönetilmektedir. Modern gelişmiş ülkelerde şehir halkın ve halkın temsilcilerinin sivil toplum örgütleriyle birlikte yönetilir. Şehircilik ve kentleşme ile ilgili kararlarda onların fikri alınır. İl yöneticileri, vali, belediye başkanları bu ortamı sağlamakla sorumludur. Bu umursamazlığın ana nedeni bu projeleri kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda kullanmak isteyenlerdir. Bu projelerden büyük israf ve çifte rant oluşturulduğu da açıkla, açıkça görülmektedir. Bu şehirde yapılan yanlış dikey mimari planlarının, rant uğruna değiştirilen imar planlarının, külliye yoluyla yapılan belediye arazilerinin ve petrol ruhsatları işlemlerinin, Doğu Kent Kuzey Çevre Yolu rant paylaşım planlarının, bunun yanında yakında gördüğümüz Önsen ve Kurtlar Köyü'nde yine rant paylaşımlarının e, hepsinin hukuk normal işlediğinde hesabı DEVA kadrolarınca sorulacaktır. Hepinizin malumu daha yeni İl Özel İdare binasındaki dünyanın en saçma binası denilen bina yapıldı ve mas- masraflar edildi, yıkıldı. Bugün arkamızda görülen yine bir ucube Kültür Park bu şehrin belediyecileri tarafından on beş sene önce yapıldı, milyonlarca lira verilerekten yapıldı ve tekrar yıkım planına alındı.
Onun dışında hepiniz şahittir ki Onikişubat Belediyesi'nin ucube asansörünü ve merdivenlerini, otopark sorunlarını birlikte yaşıyoruz. Necip Fazıl Hastanesi şehrin bir ucunda, Kadın Doğum Hastanesi bir ucunda, hiçbir planlama yapılmadan hastanecilik yapılmakta. Bunun yanında daha yeni yapılmakta olan madalyalı kavşağın akşam üzeri olan nasıl trafiği tıkadığını hepimiz görüyoruz. Arşan kavşağı bildiğiniz gibi onlarca kez tarih verilerek bitirilmemekte. Otogar, iki yıldır bir otogar tamiratı yapılamamakta. Stadyumlarından yaşadığımız sorunları biliyorsunuz.